Bir gün Bizarbaba uykusuz ve bitik bir halde yürüyormuş. Yine sabaha dek yayındaymış, uyku düzeni desteroy olmuş. Derken yakın dostu Lançvik'le karşılaşmışlar. Bizarbaba demiş ki, "Oo brocum nasılsın, ne yapıyorsun ya?" Lançvik demiş ki, "İyidir brocum, ne olsun, benim evi mantisler bastı, onunla uğraşıyorum." Bizarbaba demiş ki, "Geçmiş olsun brocum, normal bir günümüz yok." Lançvik demiş ki, "Sohbetin gidişatından hoşlanmadım brocum." Anlamsız ve uzun bir sessizliğin ardından Bizarbaba demiş ki, "Brocum bir bit pazarına mı gitsek? Eve bayağıdır ıvır zıvır bir şey doldurmuyorum." Lançvik demiş ki, "Olur brocum gidelim." Bizarbaba hemen Bizarbüsünü alıp gelmiş ve yola koyulmuşlar. Bizarbaba ve Lançvik bit pazarına varınca kendilerinden geçmişler. Bizarbaba gördüğü her tüplü televizyona ve V H S oynatıcıya saldırıyormuş. Lançvik onu zor zapt etmiş. Derken bir tezgahın önünde durmuşlar. Bizarbaba tezgahın sonunda duran Bülent marka tüfeğe resmen aşık olmuş. Hislerini belli edip fiyatı şişirmemek için tüfeğe adeta boka bakar gibi bakıyormuş. Bizarbaba tam bir bit pazarı kaşarı olmuş. Lançvik demiş ki, "Brocum biraz daha boka bakar gibi bakmaya devam edersen sıkıntı çıkacak." Bizarbaba demiş ki, "Brocum sıkıntının kralını gerekirse biz çıkarırız. Bu Bülent'i hemen almam gerekiyor, sen bana bırak." Tezgah sahibi Bizarbaba'nın bakışlarından kıllanıp demiş ki, "Tüplü televizyon var, V H S oynatıcı var, Bülent var, ne baktın birader?" Bizarbaba sıkıntı seviyesindeki artışı gözlemleyip boka bakar gibi bakma miktarını azaltmış ve demiş ki, "İyi günler, şu tezgahın ucundaki her ne boksa, fiyatı ne onun?" Bizarbaba'nın boklu bakışlarından dolayı kafası karışan tezgah sahibi Bülent'i uygun fiyata satmaya pek yanaşmamış. Bunun üzerine Bizarbaba ve Lançvik Üstad Hasan Cihat Örter'e telefon açıp bit pazarında küçük bir konser vermesini istemişler. Üstad tezgah sahibinin önünde küçük bir sikertme dinletisi vermiş.
Takatak çotanak takatak çotanak çak tık castık castara castara. Pencereden at beni, in aşağıya tut beni. Bugün de canım çok sıkkın. Ah yala beni, yut beni. Pencereden at beni, in aşağıya tut beni. Bugün de canım çok sıkkın. Ah yala beni, yut beni.
Bu sikertmeye daha fazla dayanamayan tezgah sahibi Bülent'i Bizarbaba'ya bedavaya vermiş. Bizarbaba ve Lançvik Üstad sayesinde bit pazarının mına koymuşlar. Son.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.